Merhaba, ben Deniz Toprak, Orduluyum. 4 yıldır Sri Lanka'dayım ama aslında hikaye bundan çok daha önce başladı. Ben bugün nasıl bir hayata uyanmak istiyorum? Hayallerinin peşinden gitmek. Hani rüya hayat vardır ya. Ya onu yaşayan bir sürü insan var ya. Hani bu sadece filmlerde olmak zorunda değil yani. Dijital göçebe nasıl olunur? Bunun da aslında direkt bir cevabı yok. Hatta şöyle söyleyeyim. Dijital göçebe olmak için cesaret gerekiyor. Risk almak gerekiyor. Ve çoğumuzun yapamadığı işte o harekete geçme hissi var ya, onu yapmak gerekiyor. Nereden başlayabiliriz diye bize çok soruluyor. Abi yarın başlayabilirsin ve emin ol düşündüğünden daha çok sana gelen fırsat var. Ama sen bu fırsatları görmeye hazır mısın? Dolayısıyla dijital göçebe nasıl olunurun cevabı en başta yarın karar vermekle başlıyor. Ben biraz dijital göçebeliği şöyle görüyorum. Kalabalığın içinde yalnızlık gibi bir şey. Ne demek bu? Genelde göçebeler yalnız gezerler ve kalabalık yerlere dahil olurlar. Ondan sonra o yalnızlık bir bütünlüğe, bir community'ye dönüşür. Aynı zamanda bir başka yandan bakarsak da o kalabalığın içinde yine kendini yalnız hissediyorsun. Yani karşına senin şinler çıkıyor. Abi ne gerek var rahatını kaçırmaya? Başka iş bulamadım mı? İcat çıkarma deniyor. İcat çıkarmaya geldik biz buraya ama. Sen de eğer hayatında değiştirmek istediğin şeyler, bir önceki videoda anlattığım bütün bu şeyler seni heyecanlandırıyorsa bence sen şunu sormalısın kendine. Harekete geçmek için cesaretin var mı? O kalabalığın içindeki yalnız adam olmaya hazır mıyım? Bu bir risk. Ödülü çok yüksek olan bir risk bence. Biz Sri Lanka'daki tecrübemizden, keza Ordu'daki tecrübemizden bunu gördük. Nasıl olunur da bu çok soyut gelmiş olabilir kulağa. Şöyle somutlaştırayım. Ben mesela gezerek ve gezerken çalışarak başladım. Şimdi biz de haliyle bununla ilgili talep alıyoruz. Bize çok soranlar oluyor. Gelin bir şeyler yapabilir miyiz? İşte biz sizde ne yapabilir miyiz diye. Benim hep ilk söylediğim şey, bir, hepsiyle konuşmayı çok severim. Herkesle yani. Şunu sorarım yani sen ne istiyorsun? İki, ben sana nasıl yardımcı olabilirim? Şimdi bizim aslında meşhur bu Instagram'da yüzümüz olan Selinciğimizle tanışmamız da böyle oldu. Selin işte harika bir iş yapıyorsunuz şöyle böyle falan filan paragraf iki paragraf bir şey yazmış. Instagram'da yollamış bana. Ben de okudum ve dedim ki ara beni konuşalım. Aradık, anlattı o kendini. Daha doğrusu bize anlattı. İşte şöyle bir şeyler yapıyorsunuz böyle. Ya dedim oraya geç. Sen kendini anlat bana. İşte tutkularından bahsetti. Ben sosyal medya ile ilgileniyorum, tasarım işleriyle ilgileniyorum. Kendimi şu alanlarda geliştirmek istiyorum. Ben dedim ki tamam, ben sana nasıl yardımcı olabilirim? Gel dedim Mellow'da madem böyle sosyal medya alanında kendini geliştirmek istiyorsun. Bence bu dijital göçebelik yeni bir trend zaten. Ve sen bu trende dahil olmalısın. Eğer bu senin tutkunsa, sevdiğin bir şeyse gel Mellow'u bir oyun alanı olarak sana kullandırtalım. Bu senin pişme alanın olsun. Yani Oyna burada, dene, hem kendini öğren, kendini tanı, hem de bize bir katkı sağla. Bizim de Selin'cimle ilişkimiz böyle oldu esasında ve hala biz beraber onunla çalışmaya devam ediyoruz. İlk geldiğinde Instagram'da nasıl bir işte grid izliyoruz, nasıl bir ruh vermeye çalışıyoruz. Bütün bu basic benim işte daha önceden bizde kalan digital nomadlerden öğrendiğim, freelancerlardan öğrendiğim şeyleri konuştuk. Ve ondan sonra bir baktım ki Selin bir canavara dönüştü ya. Bir sosyal medya canavarına dönüştü yani. Bir trendsetter'a dönüştü yani. Ve bu sayede belki bizi takip eden, bizi keyifle izleyen birçok insan sörfle tanıştı ve yaptığımız işlerle tanıştı. Bir, cesaret etti, benimle iletişim kurdu ve risk aldı, Ordu'ya geldi kendini geliştirmek için. İki, bütün bunları yapabilecek bir altın bilezik buldu kendine. Bence digital nomad olmak isteyen herkesin yapması gereken iki şey bu. Bir, cesaret etmek. İki, bu digital nomad hikayesine dahil olmak için nasıl bir meslek yapmalıyım? Tasarımcılık mı? İşte sosyal medya alanında mı? Web site tasarımı mı? Kodlama vesaire mi? Yoksa daha niş böyle işte fotoğrafçılık, medya, sanat da bir alan sonuçta. Duvar boyamasından tutun heykeltıraşa. Bütün bu beceriler esasında sizi A noktasından B noktasına götürecek şeyler. Bence bu alanları ilk herkesin bulması lazım. Mesela ben heykeltıraş değilim abi, yani hani şu an heykeltıraş olamam digital nomad olmak için. Ama benim atıyorum danışmanlık alanında bir becerim, kendini ifade etmeye, iletişim alanında bir becerim var, bir know-how'um var. Ve ben bunun üzerine mesela bir şey kurgulayabilirim. Senin buradaki meslek kolun ne? Sana ne yardımcı olabilir? Ve dijital nomadler nasıl meslekler yapıyor? Belki onu bir sonraki videoda daha detaylı konuşuruz.